Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Daffy. Bu videoda bu ile birlikte Duo Ranked'da yok ettiğimiz bir maçı izleyeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oynadık ve Unreal'ım ama ramak kalmıştı ama puan yetmedi. doksan beş puanla kaldım. Şu an Unreal'a kastım tabii ki de siz ama bundan bir maç öncesini izleyeceksiniz. Gerçekten Champion ile de mükemmel bir maç geçirdik. Ee, videonun ilk iki buçuk dakikasında ben mikrofondan kayıt almayı unutmuşum. Yani mikrofonum kapalıydı. Ee, bu yüzden ilk iki buçuk dakikada sesim yok. Sonradan bu beni uyarıyor ve öylece sesimi açıyorum. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala hala abone de değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yorum da yaparsanız bana gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. E, mağazadan da M E O kodunu, içerik sitesi kısmından M E O kodunu kullanırsanız bizi gerçekten çok büyük desteklemiş olursunuz. Hem maddi hem manevi. Videoyu şöyle güzel bir yirmi like yapalım arkadaşlar, size zahmet. Şimdi videoya geçelim. Gerçekten mükemmel bir maç izleyeceksiniz. Emin olabilirsiniz buna. Hepinize iyi seyirler.
Dans ediyor, dans ediyor, dans ediyor, dans ediyor. Dans etmiyor şu an. Ben niye res çekiyorum? Oh, ben çok korktum. Bekle geliyorum. yüz. Helal. Adama bir duvara yapıştırışım var var ya. Çok güzeldi. Sen niye konuşmuyorsun?
Mikrofon kapalıymış. Oğlum niye şimdi söylüyor? altmış yedi white.
Arkamda. İki kişi.
Matım yok.
Aynen kanka. Mükemmelsin sen.
Matım yok, matım yok, matım yok. Ölüyorum.
Yanıma gel, yanıma gel. Diğeri bir can. Nak.
doksan iki vurdum buna. Aldım. Helal. Arkadaşı geliyor sanırım.
Buna şeyine gitti.
Şey basıyor.
doksan dört white. Dead. Oo.
Lara Croft buraya geliyor. Öldü.
Bu bana bir yardım.
Silahım yok.
Acil.
Tam kaç. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Şunu kırsam yeter bana. Gelemiyorum.
Gel. Tamam.
Dead.
Diğeri de bende. Seni bekliyorum. Aldım duvarını. Box kaçtı.
Uyku tutmuyor uyku.
Videodayım.
Gel gelme, gel gelme, gel gelme çabuk.
Ne yapacağım?
Darlıyorum.
Bir can dead.
Helal. Shotgun aldım.
Ondan da bas.
Sen al şunları.
Gerek yok ya.
Lan bir canı var.
kırk sekiz kırk beş doğusu. Dead. Oğlum milletin içine ne güzel giriyorum lan ben.
Burada. Beyaz beyaz.
Dead.
Yedik adamı.
Kırdık biraz ama olsun. Bu kadar da olur.
<laughs> Rushlayalım iki tarafa.
yetmiş yedi. yetmiş yedi white. Dead.
Kafasına iniyorum.
Kimin? Nereye gidiyorsun oğlum? İnsan bir gitmeden önce
otuz sekiz ne ya? otuz sekiz vurdu shotgun. Canı yok.
sen bir can bas. Tek yeme.
İkisinin de canı yok. İkisinin de canı yok. <clears throat> Tek vuruşu. Hah. Diğeri de tek vuruş. Geldim ben, merak etme.
yüz bir.
Öldü.
Nice. Crack.
Helal.
otuz beş white. Bak. Nak'ın peşinden gidiyor.
Diğeri tekrar crack. Şurada adam var galiba. Evet var. Bana gelebilecek misin?
Geliyor. Ölme. Shield bas.
Evet.
Arkandayım zaten.
Bunlar aldıklarımız ya. Aç. Helal.
Gidin oğlum siz bir lobiye de.
Scar var burada.
Var da shield basmam lazım.
Adam geliyor. Öldü bu.
doksan yedi Travis Scott. Oo. Aynı tat. Yalnız harbi güzel vurdum bu çocuğa. Okey, go. yüz on. Aa, öldüm. Bu.
Alırım ben.
Var mı bir şeyin? Okey, yüz ellilik. sıfır beş beş. Versene biraz. Hard mı? seksen. Diğeri de şurada.
Oo. <laughs>
Herhalde oran. yüz on. Haydi.
Bendeler.
yüz vurdum birine. Squid Game skin zon dışında bir can. Ölmedi. Öl artık. Nak. Crack.
Tek kişi.
Hmm.
Tek.
Kardeşim zon dışı ölmek istiyor herhalde ha.
Evet.
Nice lan. Vallahi güzeldi. Unreal olamayacağız ama değil mi? yirmi puan vermeyecek çünkü. Bakalım bakalım bakalım. İnşallah sonuçlar yükleniyor. Bakın gelmez. Gelmedi. Ve on altı puan doksan beş.